Merhabalar millet. Saat on ikiye geliyor. Buradan yolculuğumuza başlayacağız. Nereye? Nevşehir'e gidiyoruz. Güzel bir tur olacak, ben öyle düşünüyorum. Hadi hep beraber yola çıkalım. Buyurun. Biz hazırız. Siz de hazırsanız hadi çıkalım hep beraber. Huh, hazırlandım, çantamı aldım. Kalın giyindim. Soğuktur büyük ihtimal. Dikkatli olmak lazım. Yavaştan arabaya doğru gidiyorum ben de. Sabah oradayız. Günaydın millet. Şu anda sabah saat beş buçuk. Balonların kalkışını bekliyoruz. Yeni uykudan uyandım. Bakalım nasıl kalkacaklar. Bayağı ilerideler şu anda. Şöyle göstereyim. Gözükmüyor tam ama şu ufuk çizgisiyle beraber olan yerde, şu kırmızı olan yerdeler. Birazdan yavaş yavaş kalkacaklar. Biraz da güneşli olsa daha iyi olacak. Çünkü şu an hiç gözükmüyor. Flash falan da işe yaramıyor. Karanlık yani. Biraz bekleyelim bakalım. Oo arkadaşlar çok soğuk ya. İyi ki mont almışım vallahi, yoksa var ya donardık donar. Şu an hava acayip soğuk. Bir de bayağı bir insan var. Şurası şöyle çizgi halinde bayağı bir kalabalık. İnsanlar buraya balonun kalkışını izlemeye gelmişler. Bayağı bir insan var ha. Evet. Yavaş yavaş kalkmaya başladılar. İşte şuradakiler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesi havada şu anda. Diğerleri de yavaş yavaş geliyorlar.
Ve kalktılar. Muhteşem görüntü burada. Şu anda görüntü böyle. Az önce hiç böyle değildi. Buz gibiydi. Donduk. Ama şu an iyi. Şu an hafif ısındık. Balonlar da kalktı. Güneş de doğdu. Görüntü çok iyi. Abi de benim fotoğraf çekiyor. Çok iyi çekiyor. <laughs> Çek abi. Poz verelim. Ya. Nasıl, beğendiniz mi?
Günaydın. Süper.
He?
Bayıldık. Harika.
Merhaba. Buyurun.
Merhaba. Telepati gibi oldu.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Telepatistler vardı ya. <laughs> Baby.
Merhaba.
Nasıl buldunuz Kapadokya'yı?
Evet, burada bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra artık devam edeceğiz. Ama önce bir karnımızı doyuralım, değil mi? Hadi bakalım. Kahvaltı yapmaya. Burada yapacağız kahvaltıyı. Şöyle, şurada. Merhabalar, afiyet olsun.
Günaydın, merhaba.
Nasıl ilk izlenimler, iyi mi?
Merhabalar.
Beğendiniz değil mi?
İyi, çok güzel. Daha önce de gelmiştim zaten.
Hı.
Arkadaşlarımızla olmak her şeyden güzel.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz. Gezi ekibine de teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. Süpersiniz. Afiyet olsun. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şöyle bayağı bir doyduk ya. Bayağı bir şeyler yedik. Ve Nevşehir'in en kral rehberleri geldi. Merhabalar.
Merhabalar. Merhaba.
Beraber gezeceğiz birazdan. Bizi gezdirecekler. İsim
İsmim Berfin. Berfin Keskin.
Berfin Keskin Mustafa Bey.
Merhaba, ben de Ekrem Toros Kanlıoğlu. Bakalım inşallah güzel bir tur yapacağız hep birlikte.
İnşallah. Kendilerinden balon hakkında çok güzel bilgiler aldım yani. Teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek.
Birazdan görüşürüz. Gezmeye başlıyoruz Berfin Bey'le. Nereye gidiyoruz?
Şu anda Asmalı Konak'a doğru hareket ediyoruz. Ürgüp merkeze doğru gideceğiz.
Hı hı.
Oradan sonra da yavaş yavaş Hayal Vadisi ziyaretine doğru e, yola koyulacağız.
Sendeyiz bugün. Hadi bakalım.
Bugün bendesiniz.
<laughs> Evet, burası da Asmalı Konak. O dizinin çekildiği yer.
Ben beni bileli fani dünyada, ben beni bileli fani dünyada, görmedim gününü kardeş dünyanın, fani dünyanın. Kara kaderine doğdum anamdan, görmedim gününü fani dünyanın. Kara kaderine doğdum anamdan, görmedim gününü fani dünyanın.
Şimdi Ürgüp'e geldik. Burası da çok güzel. Değişik bir hikayesi var. Az önce rehberden dinledik. Ben bir daha rehber bulursam tekrar onu anlattıracağım. Şöyle bir mekan. Evet, rehber bey buradaymış.
Sen neredesin ya abi?
Evet. Rehber bey, buranın az önceki anlattığın hikayeyi bir daha anlatır mısın ya?
Anlatayım mı?
Evet evet anlat.
Buranın mitolojik bir hikayesi var.
Hı hı.
Bu hikayeye göre Kapadokya'da yaşayan bir tane prenses var.
Hı hı.
Prensesin babası yani kral, prensesin bir çobanla evlenmesine izin vermiyor. Prenses bir tane çobana aşık oluyor ve kral prensesin ancak bir prensle evlenebileceğini, bir çobanla evlenemeyeceğini söylüyor. Fakat prenses babasını dinlemiyor. Çobanla kaçıyor. Yıllar yılı bir tane çocukları oluyor. Bir gün çocuklarıyla beraber dışarıda gezerken prenses, eşi ve çocukları, kralın askerleri onları görüyor. Tam onları yakalayacakken prenses Tanrı'ya dua ediyor ve Tanrı onları orada üç tane taşa çeviriyor. Sağdaki uzun boylu olan bugün çobanı, soldaki e, prensesi, öndeki yapışık olan da çocuklarını sembolize ediyor. Bu şekilde mitolojik bir hikayesi var.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ve meşhur çanak çömlek. Girelim bakalım nasıl yapıyorlar. Hadi hep beraber bakalım.
Bu kil evlerimizde kullanmış olduğumuz tabak, çanak ve porselenlerin de ana maddesi. Yani beyaz çamur burada ise çinicilikte kullanılıyor. Topraklarımızı bir gün süreyle çamur havuzlarında, sularda bekletiyoruz. Toprak bu şekilde elimdeki homojen kıvamına dönüşüyor. Yani yapılabilirlik özelliğini kazanıyor. Aynı toprakların içerisinden elde etmiş olduğumuz on yedi çeşit farklı renk tonları ile doğal boyalarla, yani oksit ve mineral doğal boyalarla üzerindeki boyama ve desenleme işlemlerini gerçekleştiriyoruz.
Şimdi bir de abla demesin bakalım nasıl olacak.
Ablam isim ne?
Meral.
Meral Hanım. Şimdi ayaklarımızı kenarlara koyuyoruz, tahtaların üstüne. Bura dönerken inmeye veya kalkmaya çalışmıyoruz. Yoksa maazallah Mevlana gibi dönersiniz üstüne. Haberiniz olsun. Öncelikle her işe başlamadan önce biz ne yaparız?
Bismillahirrahmanirrahim.
Besmelemizi çektik. Bravo. İki elimizi birlikte üç kere suya batırıyoruz.
Allah'ım pişman etme.
Ama komple bakın. Komple ikisini bir. Bir.
Ucube bir şey çıkarma bize.
Devam. İki. Üç. Sağ ucunuza su alın. Batırın. Üç kere ağıza. Üç. Aman ablam.
Ağzına. Lan! Bana çamur mu içirdin?
<laughs> Atıyor ağzına da. <laughs> Vücut durdurdum vallahi. <laughs>
Bu kadar inandırmışsın yani.
Yok ben alıp Şşt, ben alıp buraya dökecektim.
Atan var, ağzına alan var canım. Ha, tamam bekle ablam, bekle.
Ben o kadar değilim.
He, alıp oraya dökecekti ama
Haydi oradan atıyordun ağzına.
Yumuşadı ya.
he, şöyle mest ettiğini unutuyor. <laughs> Şimdi sen bir bekle ablam.
Ben şu hamuru bir seveyim.
Ben çeviriyorum. Bekle ablam, ben bir düzelteyim, olur mu?
Alış. Kafanda planla ne yapacağını.
Ne yapacağız? Neye karar verdin?
Bir çukur tas yapacağım.
<laughs> Şimdi ben merkezliyim, sen bir dur.
<laughs> Başka yok.
Elleri çek. Şimdi çamurumuzu merkezledik. İlk önce aşağı yukarı yaparak yüzeyi düzeltiyoruz. Bize aklınızdan, hayalinizden geçen ilk formu hayata geçirin. Hadi bakalım.
Evet.
Yapacağın şeye karar verdin mi abla? Meral ablam ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne yapıyorsun?
Meral ablam Meral ablam peri bacalarından etkilenmiş.
Ortasına del. Elini koy. Baş parmağınla, baş parmağınla böyle.
Dur. Islat ya.
Böyle ellerini tekrar ıslat komple. Ha.
Islat.
Ha.
Şimdi ben bunu çukurlaştırmak için ne yapmam lazım
Baş parmağınla ortayı iyice.
Şimdi baş parmağınla şöyle.
oğlum? Onu kaçırmışım.
Baş parmağınla diyorum.
Önce bir ufaltalım. Dur, bu elini çek. Bu elinle aşağı doğru şöyle bastır. Böyle sıkmadan. Allah. Meral ablam peri bacalarından etkilenmiş.
Aman.
Bari bir de tuttuğunu koparan cinsten çıktı. Tuttuğunu koparan cinsten çıktı Meral.
Evet, bence gayet güzel anlattı. Bitti. Yukarı doğru çıkalım.
Senin kısmetine engel oldum ya ben.
Hayır, bence çok güzel yaptın abla. Ben görüntümü aldım, benim için yeterli.
Öyle mi? <laughs>
Evet, bugünü bitiriyoruz. Buradan şimdi yavaştan otele gideceğiz. Ha, otelimiz de burası. O ekip burada. Yorulmuşlar ya. Bugünün yorgunluğu var. Merhabalar.
Merhaba efendim. Çok güzeldi.
Şu an evet.
Çok zevkli bir yolculuktu. Çok güzel bir geziydi ama biraz vücut fiziken yorulduk, uykusuzluk sarstı.
Evet, biraz yorulmuşsunuz, belli oluyor <laughs> buradan.
Evet, onun dışında muhteşemdi, güzel, çok mutluyuz.
Evet. Burası da bizim odamız. Ee, burada böyle iki tane yatağımız var. Böyle burası yine dağıldı ama kusura bakmayın. Vallahi akşam çok yorgundum, direkt yattım. Ee, düzenlemeye, düzenli halinde yani video çekemedim. Şu anda çekiyorum. Böyle iki tane Yatağımız var odada. Sonra televizyon var, kettle var. Sonra iki tane böyle koltuk var. Böyle iki tane koltuğumuz var. Sonra burada ben varım. Kahvemi içiyorum. Merhabalar, merhabalar. Sonra burada da lavabomuz var. Bir dakika hemen açayım. Burada da lavabomuz var. Şöyle görüyorsunuz. Temiz, nezih, güzel. Gayet iyi. Ve buradan da çıkalım. Evet, yavaş yavaş otelden artık çıkalım. Bugünlük bu kadar. Aksaray'ı gezmeye devam edeceğiz şimdi. Ihlara Vadisi'ndeyiz he, bu arada. Burada da müze kartıyla giriş yapıyoruz. Bir dakika. Evet, müze kartıyla giriyorsunuz. Müze kartı olmazsa ne kadardı Berfin Bey?
Bilet ücreti elli beş T L. Ee, onun dışında on sekiz yaş altı ve altmış beş yaş üstüne ücretsiz.
Duydunuz. Eray Hocam, az önceki
Lara adlı hatun atlamış. Evet, buyurun.
Şimdi tarihte Lara diye bir çok güzel bir kız varmış.
ıhlara'nın adı nereden geliyordu? Hı hı.
Bir, bir adam ona aşık olmuş.
Adını da Antalya Lara plajından almış.
Hı hı.
Babası vermeyince kız yukarıdan aşağı atlamış.
Hı hı.
Ah Lara ne yapsın sen demiş sevdiği kişi de.
Hı hı.
Ondan sonra halk arasında ıhlara olmuş buranın adı.
Ah, ah. Lara adı nereden geliyormuş? Kral niye Lara? Antalya'daki Lara plajından.
Olabilir.
<laughs> O daha kötü.
Bağlantı. Biraz da böyle Kafkaslardan eklesek farklı bir şeyler çıkacak.
Değil mi?
Güzel. Aa bak şu yukarıdan böyle aşağı doğru indik. Değil mi?
Oradan atladım, buradan zıpladım.
Eğlenceliydi. Çok müzik var, spor var.
Keloğlan misali.
Çok iyi.
Tamam.
Evet.
Mutlu son. Gezi ekibi her şey için teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz ve bir dahaki yolculuğumuzda yine sizi tercih edeceğiz.
İşte bu. Teşekkürler.